Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikteyiz.
Merhabalar Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. İstanbul Bakırköy'den sesleniyoruz size ve bulunduğumuz firma bir tatu firması. Tatuyla de kalmıyor, güzel sanatların birçok yönünde eğitim veren ve icraatları olan bir firma burası. Daha doğrusu sanat atölyesi diyebiliriz.
Sanat atölyesi, evet.
Ve yanımızda firmanın kurucusu, sanat atölyemizin kurucusu ve hocası Sadık Bey ve eşinizle beraber yapıyorsunuz. Nilüfer Hanım'ın bir firması burası.
Evet. Evet.
Efendim, Beyaz Kedi Sanat Atölyesi'ni tarafınızdan ne zaman kurdunuz, hangi konularda faaliyet gösteriyorsunuz? Sizinle paylaşmak istiyoruz.
Yani kökenine inecek olursanız yaklaşık olarak 20 yıldan beri var olan bir kurum. 11 yıl önce ismi bu değildi tabii. Farklı bir ismi vardı. Nilüfer Hanım'la evlenince imza, ressamlar, sanatçılar biraz kıskanç olurlar. Eserlerinin hep kendilerinin beğenilmesini isterler. Biz bunu aşabilmek adına imzamızı paylaştık. Ve aynı resimde hem onun eli hem benim elim olduğu için de bunda bir sakınca görmedik ve ikimiz de birbirimizden başarılıyız. Tabii resimlerimiz de ona göre çıkıyor, imzamız da ona göre atılıyor.
İmza diyorsunuz, Nisa imzası.
Evet.
Yani eşiniz Nilüfer Hanım, siz Sadık Bey, Nisa ilk iki harfleri çok da uyumlu olmuş.
Evet, Nisa. Evet. İlk iki harfleri. Evet.
Aslında Arapçada da kadına tekabül eden bir açıklama. Nisa suresini de andırıyor.
Evet. O denk geldi. O tesadüf etti.
Evet, çok güzel bir tesadüf olmuş, evet.
Bir de bir şey var. Yani bunu ben üstüne basa basa söylüyorum. Sanatçılar gerçekten bu konuda kıskançtırlar.
Eş de olsalar.
Egoisttirler. Ve bu egoistliğimizi yenebilmek için bunu yaptık ve ileriki nesile bir mesaj olsun istedik. Bugün insanlar çöpünü paylaşmakta kıskanıyorlar birbirlerini. Biz sanat gibi bir şeyi paylaşıyoruz. Ve bu en zor paylaşılması gereken bir şey.
O halde mutlaka detaylarımızı çekeceğiz ama ben sizin Nisa imzası altında neler yaptığınızda birkaç bölümde göstermek üzere 2 saniye zaman istiyorum lütfen. Evet sevgili izleyiciler, özellikle Nilüfer ve Sadık imzası Nisa. Burada sanırım görebiliyorsunuz. Zaten detaylarda göstereceğiz. Çok güzel beraber yapmış olduğunuz bir kara kalem.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi ben o kadar tahmin etmiyorum ama sanırım sanat camiasında ciddi anlamda egoizm kavgası mevcut.
Evet. Evet.
Yine burada kara kalem beraber çalışmış olduğunuz dövme tasarımı olarak ki ona geleceğim zaten.
Dövme tasarımı o. Dövme tasarımı. Evet.
Sanatla siz açtığınız için önce sanatsal boyutunu değerlendiriyoruz.
Evet. Evet.
Ve burada yine çok güzel çalışmalarınız var. Eşinizle beraber sanatta Ruh bütünlüğünü yakaladığınız zaman sanıyorum sanatta daha bir bütünlük, daha bir büyük çapta figürler yakalayabiliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Evet. Tabii tabii. Bir de şöyle bir şey var.
Bir de orada maketleri sizden rica edelim.
Bu da rölyef.
6 metreye 4 metre dediniz sanırım orijinali.
Evet. Orijinali 6 metreye 4 metre yapılan bir çalışma.
Görebiliyor musunuz? Evet.
Bu prototip örneğidir. İşte kişi vitrininde görmeden önce bunu tablosunun yapılmış halini istedi bizden. Tabii bayağı zahmetli ve emekli bir.
Ve sanıyorum ezbere konuşuyorum ama size resim gönderildiği takdirde, sipariş edildiği takdirde aynı anda çalışıyorsunuz.
Evet. Tabii internet yoluyla bizi internette buluyorlar.
Müşterilerimiz çalışıyoruz.
Kara kalem örneklerini mail yoluyla yolluyorlar, fotoğraflarını. Biz onları kara kaleme çevirip kargoyla kişilere gönderiyoruz. Posta yoluyla.
Tabii sanatın bu yönündeki başarınız sizi tatu konusunda da faaliyetlere sevk etti.
En <laughs> ilginç tarafı o, Türkiye'de resimin alıcısı çok az. Çünkü resim sanatı ilkokullardan beri boş ders olarak geçtiği için insanlar resimde birazcık duyarsız. Evet.
Ve siz burada %100 hijyen demişsiniz ki dövme konusunda ömür boyu taşıyacağımız bir leke de olabilir, bir süsümüz de, benimsediğimiz bir süsümüz de olabilir.
Tabii. Kesinlikle.
Dolayısıyla %100 hijyen olmalı ki ne sağlığımız konusunda ne güzelliğimiz konusunda içimizi döndürecek bir pozisyon oluşmasın.
Evet.
Sadık Bey, sanat ve güzelliği bir araya getiren kişi olmakla sizinle sohbet yapmış oluyoruz sanıyorum. Ve şubeleşme yolunda, Türkiye genelinde isim verme yolunda bir yol izliyorsunuz.
Evet.
Umuyoruz ki çok kısa bir süreç içerisinde Beyaz Kedi olarak ya da Cadılar Kazanı olarak her yerde size rastlayabileceğiz.
İnşallah.
Ve markalaşmış bir tatu ve sanat galerisi olarak, ki zaten markanız ve imzanız artık Nisa olarak kamuoyuna tanıtılmış, duyurulmuş şekilde.
Evet.
Bize ayırmış olduğunuz zaman için çok teşekkür ediyoruz. Umarız diğer yerlerinizde görüşmek üzere efendim.
Ayağınıza sağlık.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Bakırköy Beyaz Kedi Sanat Atölyesi ve Cadılar Kazanı Astroloji bölümünden aktaracaklarımız bu kadar.
Sanat Atölyesi.
Söz merkez stüdyolarımızda.